Demek ayrılık vakti geldi arkadaşlar ha. Vay be.
Hepimiz senin sayende iyileştik kaptan. Teşekkür ederiz.
Asıl teşekkür etmesi gereken kişi benim Demir Adam. Eğer siz bizim köyümüzü korumayı kabul etmeseydiniz sizin başınıza zaten bu gelmeyecekti.
Biz dostuz kaptan. Sizi korumak görevimiz.
Eyvallah Demir Adam, tekrar çok teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun, yine görüşürüz.
Bir şey unutmuyor musun kaptan?
Ne gibi Demir Adam? Hiç hatırlamıyorum şu anda.
Bir söz vermiştin kaptan. Tüm her şey bittiğinde Breaker 303'ü bize teslim edecektin.
Haklısın Demir Adam, onu size teslim etmem lazım. Bak Breaker, yolun sonuna geldin artık. Sana güç veren taşı Null çaldı. Artık hiçbir gücün olmadığını biliyorum. Sen de zaten o taşı demir adamlardan çalmıştın hatırlıyorsan. O yüzden sen bir suçlusun ve cezanı çekmelisin. Demir adamlarla gitmelisin. Hadi ama böyle yapma, tamam mı? Senin kardeşin Entity hepimize ihanet etti. Artık bunun da bir önemi yok çünkü Darkstorm onun ve Null'un da işini bitirdi. Hepsinin işini bitirdi. O yüzden demir adamlarla gidip cezanı çekmelisin. Senin için yapabileceğim tek şey bu Breaker. Anlıyor musun? Tek şey bu. Başka bir şey yapamam. Onlara söz verdim çünkü. Bundan sonrası sende Demir Adam. Ben elimden geleni yaptım.
Tamamdır kaptan, görüşürüz.
Görüşürüz Demir Adam. Lütfen tekrar gelin. Güle güle çocuklar. Hulk yavaş, evleri yıkacaksın Hulk. Hadi ama Lila'nın evini yıkacak, şuna bakın. Hulk yavaş Hulk. Neyse arkadaşlar, bunu da ucuz atlattık. Biz konumuza dönelim. Darkstorm, bundan sonra nasıl bir yol izleyeceğiz? Nasıl bir planın var? Hala savaş devam edecek mi yoksa bitecek mi? Hey, sen ne yapıyorsun Darkstorm? Seni o kadar iyileştirdik, gerçekten karşılığı bu mu? Bunun için mi yaptık hepsini?
Sadece şaka yaptım. <laughs> Sadece küçük bir şaka.
Şaka mı? Böyle şaka mı olur Darkstorm? Bu nasıl şaka?
Bundan sonra düzen bozulmadıkça asla savaş olmayacak. Bize güvenebilirsin. Öyle değil mi Herobrine?
Bu çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Haftalarca biz bunu bekledik. Savaşın bitmesini bekledik. Entity olmayınca savaş da olmuyor. Demek ki her şey Entity'nin altından çıkıyormuş Darkstorm. Gerçekten çok sevinçliyim, anlatamam.
Görüşürüz kaptan. Sakın belaya bulaşma.
Zıp zıp, herkes gitti. Her şey bitti, savaş bitti. Ortalık sanki böyle bir sessizleşti ya. Ne diyorsun dostum?
Biraz öyle oldu galiba kaptan. Ama eksik olan birisi var. O da Veysel abi.
Entity ve Null Veysel abinin işini bitirdi dostum. Elimizden bir şey gelmez. O artık aramızda yok, üzgünüm.
Onu tekrar geri getiremez miyiz kaptan?
Aslında bakarsan aklımda bir fikir var zıp zıp. Ama işe yarar mı onu bilmiyorum işte.
Ne fikri kaptan? Söylesene.
Hatırlıyor musun dostum? Lila bizi bir paralel evrene göndermişti. Orada Bobby 1545'in farklı bir varyantıyla tanışmıştık. O bize yardım edebilir. Sonuçta Bobby 1545 komut bloğunu çok iyi kullanabiliyor yani.
Ama kaptan, o bildiğimiz Bobby 1545 değil yani.
Onun komut ustası olduğundan emin olamayız ki.
Tamam, sonuna kadar haklısın zıp zıp. Bu bir risk ve bu riski Veysel abi için almaya değmez mi?
Tabii ki değer kaptan.
O zaman işe koyulma zamanı. Umarım Lila evdedir zıp zıp.
Evindedir kaptan. Başka nereye gidecek?
Lila evde misin? Lila evdeysen bir dışarı çıkabilir misin ya? Konuşmamız lazım. Lila, heh, işte buradasın. Lila hatırlıyor musun? Bizi bir paralel evrene göndermiştin daha önce. O evrene bizi tekrar gönderebilir misin ya?
Neden kaptan? Neden gitmek istiyorsun o evrene?
Biliyorsun Lila, yakın zamanda Veysel abiyi kaybettik. Onu tekrar oyuna getirmenin bir yolunu arıyoruz. Ve gönderdiğin evrende Bobby 1545'te tanışmıştık. O bize yardım edebilir.
Peki tamam, öncelikle portalı oluşturmamız gerekecek.
Portal için gereken tüm her şey şu anda envanterimde var Lila. Sen merak etme, her şey hazır.
Tamam, öyleyse gidelim.
Gidelim Lila. Eğer Veysel abi bu oyuna tekrar döndürmenin bir yolu varsa o da o evrene gitmek, başka yolu yok. Hadi zıp zıp şuraları kaz da gidelim artık.
Tamam, şimdi hızlı bir şekilde kazarım burayı.
Tamamdır dostum, zaten sana kazman gereken bölgeyi daha önce göstermiştim. Oraları tamamen kazman lazım portal için. Hadi dostum, aynen böyle, tamam, şuraları da kaz. Hadi hadi, acele et acele et dostum.
Elimden geleni yapıyorum kaptan.
Görüyorum zıp zıp ama daha hızlı olmalısın işte. Portal sayesinde Veysel abiyi geri getirebiliriz. Bobby 1545 bize yardım ederse Veysel abiyi geri getirebiliriz zıp zıp. Ha bu arada oraları kırdıktan sonra o yere düşen blokları al, tamam mı?
Tamam kaptan.
Adamsın dostum. Şimdi sıra bende. Portalı oluşturabilmek için önce şu elimdeki bloğu koymam lazım. Daha sonra şunu koyacağız. Sonra tekrar elmas bloğunu koymam lazım. Sonra tekrar aynı bloktan bu şekilde.
Doğru yaptığına emin misin kaptan?
Tabii ki eminim dostum. Lila bu şekilde göstermişti. Ve ben daha önce yaptığım bir şeyi asla unutmam, bunu biliyorsun. Elimdeki bu bloğu da koyduğum zaman tamam. Ama olmadı. Ha şimdi oldu dostum, görüyorsun değil mi? Oldu bak, başardım dostum, ben sana yapacağımı söylemiştim. Lila, yolcu yolunda gerek, artık biz gidiyoruz tamam mı? Ama senden bir isteğim var. Sakın gittiğimizi dedeme söyleme.
Kuralları biliyorsunuz değil mi?
Evet Lila, biliyoruz. Daha önce söylemiştin zaten. Oraya gittiğimizde dönmek için sadece 15 dakikamız olacak. Eğer 15 dakika içinde dönemezsek sonsuza kadar orada kalacağız. Sanırım bu şekildeydi kural.
Aynen öyle kaptan, iyi şanslar size.
Teşekkür ederim Lila. Şansa bayağı bir ihtiyacımız olacak gerçekten. Bir dakika ya, birisi geliyor. Yıldız?
Kaptan, ben de sizinle geliyorum.
Bunu anladım Lila, anladım ama neden bu kadar hazırlık yaptığını anlamadım. Sırtında iki tane kılıç var, hem de daha önce hiç görmediğim bir kılıç.
Siz oraları bilmezsiniz kaptan, size yol gösterecek birisi lazım.
Hadi ya, o da iyiymiş. Tamam, atla bakalım portala. Hadi zıp zıp sen de.
Ben kaçtım arkadaşlar. Görüşürüz.
Ne görüşmesi zıp zıp, zaten ben de geliyorum ya. Allah'ım bu adam beni deli edecek ya, her defasında aynı şey. Neyse Lila, görüşürüz. Arkadaşlar çok kısa bir zamanınızı alacağım. Kaptan Balika ailemizi büyütebilmemiz için size ihtiyacımız var. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak, videoya yorum yapmak, videoyu beğenmek ve bildirimleri açmak. İyi ki varsınız.
Kaptan, ben bu evreni hiç sevmedim.
Sanki biz çok bayılıyoruz zıp zıp. Buraya Veysel abi için geldik. Başka bir amacımız yok ki. Normalde buraya asla ayak basmam ben. Öncelikle Bobby'yi bulup bize yardım etmesi için onu ikna etmemiz gerekiyor zıp zıp.
Umarım Bobby istediğimizi yapar.
Biliyorsun daha önce aradığımız bitkiyi kendi eliyle bize... Bu ne böyle be? Zıp zıp geri çekilin, bunu bana bırakın tamam mı? Geri çekilin çocuklar, geri çekilin. Hayır hayır hayır, buna kurşun falan işlemiyor arkadaşlar, şuna bakın.
Kaçmalıyız kaptan, kaçmalıyız.
Nereye kaçacağız zıp zıp, nereye kaçabiliriz bundan ya? Şuna baksana, kocaman bir şey bu. Hayır ölmüyor bu, ölmüyor.
Bana bırakın beyler.
Ne demek bana bırakın Yıldız, nereye gidiyorsun Yıldız, dur. Bu ne böyle Yıldız, ne yaptın sen ya? O canavar kurşun bile işlemiyordu Yıldız, onu nasıl kılıçla öldürmeyi başardın? Buna inanamıyorum Yıldız, ne yaptın sen, nasıl yaptın bunu?
Bu kılıçlar özel üretim kaptan, bilmediğiniz çok şey var.
Bilmediğimiz çok şey olduğu kesin Yıldız, şuna baksana. Siz köye geldiğinizde silah kullanmayı bile bilmiyordunuz. Ama portal desen var, silah kullanma desen var, kılıç kullanma desen var. Hatta koca bir yaratığı bile yok edebiliyorsun. Sonunda geldik arkadaşlar. Bobby'nin evi burası. Hadi gelin, umarım içeridedir. Geldiğimiz için kızabilir de kızmayabilir de bilmiyorum gerçekten. Bobby burada mısın? Bobby biz geldik Bobby. Bizi duyuyor musun? Burada mısın Bobby? Bobby?
Burada ne işiniz var? Neden döndünüz?
Sana işimiz düştü Bobby.
Sen Kaptan Balika ile birlikte misin? Onlarla mı çalışıyorsun Yıldız?
Yok daha neler canım. Sen Yıldız'ı tanıyor musun? Yıldız sen Bobby'yi tanıyor musun gerçekten? Buna inanamıyorum ya. Ben daha neler öğreneceğim Yıldız. Bana her şeyi anlatmalısın. Hani siz hiçbir şey bilmiyordunuz? Yıldız bak, gerçekten artık sabrım taşmaya başladı, tamam mı? Her şeyi öğrenmek istiyorum. Her şeyi anlat bana.
Bir daha Yıldız'a sakın sesini yükseltme kaptan. Bu senin sonun olur.
Hadi ya, Yıldız'ı koruyacak kadar tanıyorsun onu demek. Sanırım bütün bunlara alışmam lazım. Bütün bu garip şeylere alışmam lazım benim.
Bırakın artık şu kavgayı. Zamanımız daralıyor. Dönmemiz lazım. Sizin yaptığınız şeye bak. Çocuk musunuz?
Zıp zıp haklı. Bunlar için kaybedecek vaktimiz yok. Biz işimize odaklanmalıyız. Hem de hemen.
Söyleyin bakalım neden geldiniz?
Beni iyi dinle Bobby. Senin diğer varyantın, yani bizim asıl tanıdığımız Bobby 1545 komut ustasıydı. Biz senin de komut ustası olduğunu düşünerek buraya geldik. Bizim çok sevdiğimiz bir abimiz vardı, adı Veysel. Saldırıya uğradı ve yok oldu. Onu geri getirmemiz lazım. Bize yardım etmen lazım.
Bunu uzun zamandır denemedim kaptan. Ama Yıldız için deneyeceğim.
Hiç fark etmez dostum. Bunu kim için yapıyorsan yap. Ama Veysel abiyi bize geri getir, tamam mı?
Tamam kaptan, şimdi sessiz ol ve uzaktan izle.
Nasıl istersen Bobby, şu an tüm istediklerini yapabilirim. Tek umudumuz sensin çünkü. Veysel abiyi bize geri getirmelisin dostum, geri getirmelisin.
Veysel abi! Arkadaşlar Veysel abi döndü.
Ben neredeyim böyle çocuklar?
Abi güvendesin abi, sıkıntı yok, bizim yanımızdasın. Seni biz çağırdık buraya, seni biz çağırdık.
Hoş geldin Veysel abi.
Hoş geldin Veysel abi.
Hoş buldum arkadaşlar.
Gerçekten gözlerime inanamıyorum Veysel abi buradasın. Dostum başardın, sana ne kadar teşekkür etsem azdır, başardın.
Senin için değil kaptan, Yıldız için yaptım.
Orasının bir önemi yok Bobby. Veysel abi döndü ya, gerisinin hiçbir önemi yok. Hadi arkadaşlar gidiyoruz artık. Teşekkür ederim dostum.
Dur kaptan.
Bobby, ne oldu dostum? Bizi neden durdurdun? Bir şey mi söyleyeceksin?
Sizden bir şey isteyeceğim ama çekiniyorum kaptan.
Çekinecek bir şey yok Bobby. Biz artık dostuz. İstediğin her şeyi söyleyebilirsin.
Ben de sizinle gelebilir miyim? Bu evrende ailemi kaybettim ve burada kalmak bana ailemi hatırlatıyor.
Dostum buna ben tek başıma karar veremem. Buna takipçilerimiz ancak karar verebilir. O yüzden buna benim karar vermem doğru değil. Bunu takipçilerimize sormamız lazım. Eğer kabul ederlerse olur, neden olmasın? Arkadaşlar eğer Bobby 1545'in bu varyantını bizim köyümüze gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Siz isterseniz gelebilir Bobby. Eğer yorumlar olumlu olursa seni tekrar almaya geleceğiz Bobby, merak etme. Hadi arkadaşlar geç kaldık, bayağı zamanımız daraldı. Portal kapanmadan buradan gitmemiz lazım. Hadi Veysel abi, hadi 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 çabuk gidelim artık buradan ya. Gerçekten gözlerime inanamıyorum. Sen döndün artık Veysel abi, aramızdasın.
Ben de inanamıyorum kaptan, ben de.
Köyümüze geldik Yıldız.
Veysel abi bak köyümüze döndük. Bizi çok korkuttun abi. Bundan sonra daha dikkatli ol.
Tamam kaptan.
Sana şaka gibi gelmesin abi. Hepimiz gerçekten acayip üzüldük.
Nihayet döndünüz. Bir an dönemeyeceksiniz diye çok korktum. Korkacak bir şey yok ablacığım. Sen kardeşini tanımıyorsun. Her şeyin üstesinden gelirim.
Yıldız haklı Lila. Korkmaya hiç gerek yok. Yıldız'ın yaptıklarını görseydin şok olurdun. Tek başına hem de kılıçla kocaman bir canavarı yok etti. Ben o kadar sıktım kurşun işlemezken o gerçekten canavarı yok etti. Her neyse Veysel abi tekrardan köyüne hoş geldin.
Hoş buldum Kaptan Balika.
Artık her şey eskisi gibi oldu abi. Entity 303 ve Null yok oldu. Darkstorm sarayına döndü. Savaş bitti.
Kaptan Balika'nın kılıcı yok, sadece kalkanı var yanında ve bu kalkanla düşmanlarını yener tek başına.